Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak başarılarla dolu altıncı yılı tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. altı yıl boyunca öğrencilerimiz bilgiyi beceriyle bütünleştiren kapıları araladı. Akademisyenlerimiz yaptıkları araştırmalarla yeni ufuklara yelken açtılar. İdari personelimiz ise yaptıkları özverili çalışmalarla bu büyük aileyi daha da güçlendirdiler. Biz hep birlikte geleceğe umutla bakıyoruz. Şimdi gelin altıncı yılda yaptıklarımıza birlikte göz atalım. Geleceğe pozitif bakıyor, üniversitemizin bilgiyle becerinin bütünleştiği bir çınar olacağına inanıyoruz. Gelecekte daha büyük başarılara imza atmak dileğiyle altıncı kuruluş yıl dönümün kutlu olsun Uygulamalı Bilimler Üniversitesi.